Önce paranızı alıp sonra sizi tehdit ediyorlar. Arkadaşlar merhabalar. Sağlam Kredi'nin şikayetlerini incelemeye devam ediyoruz. yirmi dokuz Kasım saat on bir elli birde bir şikayet daha eklenmiş. Şikayetin içeriği şu şekilde. sekiz yüz lira ücret yatırana kadar evdeki kişiden daha ilgililer. Fakat parayı yatırdıktan sonra kimse cevap vermiyor. Mesaj atıp ulaştığınızda da sürekli WhatsApp üzerinden ilerleyen adımların artık WhatsApp üzerinden ilerlemediğini, numara vererek devam edilmesini söylüyorlar. Numarayı arıyorsunuz, açan yok. Sonunda ulaşabilirseniz de tahrik edici cümlelerle sizi vazgeçirmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar, Sağlam Kredi'nin uygulaması bu şekilde. Lütfen ve lütfen bu şirkete paranızı kaptırmayın. Eğer paranızı kaptırdıysanız Şikayet Var platformunda şikayetinizi yayınladığınız takdirde paranızı hemen iade alabilirsiniz. Üstelik misli misli fazlasıyla. Dolandırıcıların tehditlerine asla boyun eğmeyin. Kişisel verilerinizi paylaşırız diyerek sizi korkutmaya çalışabilirler. Ancak unutmayın, asla yapamazlar. Paranızı nasıl iade alabilirsiniz? Buna değinelim. Şikayetinizi mutlaka Şikayet Var platformunda yayınlayın. Ayrıca CİMER üzerinden bu şirket hakkında bildirimde bulunun. Bildirim yaptığınız takdirde bu şirketin ciddi bir şekilde cezalandırılacağına emin olabilirsiniz.